Merhaba arkadaşlar, Akasis'te bu hafta ikinci konuğumuz Aleyna Yılmaz. Ee, hoş geldin Aleyna, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kendini tanıtabilir misin bize?
Tabii. Ben Aleyna Yılmaz. Şu an Kadir Has Üniversitesi'nde birinci sınıf ekonomi öğrencisiyim. Bir yandan çalışıyorum. YetGen'de çalışıyorum. Bu senenin liderlerindenim. Onun dışında Türkçe yayında editörlük yapıyorum. Orada da beşinci ayım doldu. Orada öğrendiklerimi YetGen'e adapte etmeye çalışıyorum. Şimdi YetGen'de ayrı bir blog hesabı açıyoruz. Yetkin Yayın diye açtık. Hatta şu an yüz yazarımızla devam ediyoruz. Soner Bey de artık bize katıldı, Canko. Onlarla beraber gelen misafirlerimizle büyük bir yazar ve yayın kitlesi oluşturmaya çalışıyoruz. Yani şu an Aleyna aslında bunları yapıyor.
Peki bu karantina sürecinde malum hepimiz evdeyiz, yani çok dışarı çıkamıyoruz. Ee, sen bu karantina sürecini nasıl değerlendiriyorsun evde?
Yani benim için çok zor geçen bir süreçti, onu söyleyebilirim. Hatta bununla ilgili bir yazı da yayınladım. Hani insanlar böyle karantina başından beri sürekli böyle bir verim halindeler ve bunu devam ettiriyorlar. Benim gördüğüm veya onların yansıttıkları kadarıyla. Ama benim ilk bir ayım, neredeyse bir ayım çok zor geçti. Yani ben normalde günde on altı saat dışarıda olan bir insanım. İşte yedi saat uyku için eve geliyorum falan. Yani otel gibi kullanıyorum. Sürekli insanlarla iletişim halindeyim. İşte sarılmayı, dokunmayı çok severim normalde. Daha dokunsal bir insanım. O anlamda benim için çok zor geçmişti. Yani ufak bir depresyon atlattım bile diyebilirim. Ardından böyle çevremdekilerin desteğiyle işte onlar sürekli bana yazıyorlar. Aleyna hani kendine gel falan. Ve ben sadece iş yapıyorum. Oturuyorum bu karantina sürecinin o ilk bir ayında on altı saat iş yapıyorum. Sonra uyuyorum. Ondaki hani hiç adam akıllı yemek yeme, ondan sonracıma spor yapma hiçbir şey yoktu ilk bir ay. Ve çok kötü bir şekilde ilerliyordum. Sonra işte yogaya başladım. Spora başladım. Bir aydır spor yapıyorum. on beş gündür de yoga yapıyorum. Ve hani günde bir saat kendime ayırmaya başladım ve verimim inanılmaz arttı. Yani en son galiba yirmi sekiz Nisan'dı. on altı saat boyunca bilgisayarın başında oturup hiçbir şey yap- yapamamıştım stresten ve gerginlikten. O günden sonra böyle kendimi çevirmeye çalıştım ve Mayıs ayını geçtik. Yani bir ayı biraz geçmiş. O zamandan beri o gün böyle hani her şeyin bir değişmesi ve durması gerekiyor. Hani milat oldu. O iki aylık sürecin bir aylık süreci böyleydi. Şimdi daha iyi gidiyorum. Hani bir saat kendime spor yapıyorum. Yoga yapıyorum ve kendime ayırıyorum. Devamında daha sakin yaşamak için böyle Spotify'da bir müzik listesi oluşturdum. Sadece işte böyle Schubert'ten falan daha relax, işte klasik müzik vesaire var. Onları böyle açıp dinliyorum veya bir günde iki saatli bir on beş dakika internetsiz zaman yaratmaya çalışıyorum kendime gibi. Balkona çıkıyorum veya nefes alıyorum. Bu sayede daha verimli hale geldi. Zaten bilgisayar başında çalışırken Olan verimimi de arttırdı bu durum. İnanılmaz bir zaman geçiriyoruz. Sen de herkes ailesindir veya bu videoyu izleyen birçok kişinin de öyle olduğunu düşünüyorum. Bir açıyoruz işte bilgisayarı, sekiz saat kalkamıyorsun zaten. O araları vermek gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde atlatıyorum aslında karantinayı
Peki bu arada e, senin hayatında bir sporun önemi var.
diyebilirim.
Yani bunu C V'ne baktığımızda görüyoruz. Yani gerek voleybol gerek basketbol takımlarında yer almışsın. Squash yapıyorsun yanılmıyorsam şu an. E, peki sporun sence bir ekip olmakta, bir takım olmakta yararı tam olarak nedir?
Evet.
Yani bir yarar olduğunu hissediyor musun? Mesela bir, çünkü hep şey derler, takım sporları yapanlar daha kolay takım çalışması yapar, daha kolay paylaşır.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Ben nasıl görüyorum dediğinizde şöyle bir alan geliyor. Şunu söyleyebilirim. Ben voleybol, basketbol, squash bunların üçü takım oyunu. Bir de ek olarak atletizm yapmıştım ben. Enka'da koştum altı ay. Enka Spor Kulübü'nde altı ay kadar. Tam böyle liseye geçeceğim zamandı bu. Ve tek galiba bireysel yaptığım spor buydu ve çok zorlanmıştım. Çünkü takım oyununda karşındakini kolluyorsun, arkadaşının arkasında duruyorsun veya sevmediğin bir insanla aynı takımda olsan bile tek bir amaç uğruna e, uğraştığın ve mücadele verdiğin için takımı gözetmeyi, ekibi öne koymayı ve o anlaşamadı, anlaşmazlıkları geride bırakıp yola devam etmeyi öğreniyorsun. Bu iş hayatında bence herkesin yaşadığı bir konu. Ekip arkadaşınla aran iyi olmasa bile yola devam edebilmek. Yani bu çok zor bir şey. Ama bence bu sporlar bana çocukluktan beri buna, bunu kattı. Yani ben yedi yaşından beri spor yapıyorum. Ve tabii ki ekipte sevmediğin insanlar olabilir ama sonunda baktığın zaman mücadelen tek bir şey için ve tek bir şeyi öne koymak, beraber kazanmak için. Ben de bunu geliştirdiğine inanıyorum ben. Sporun veya takım oyununun. Güzel bir soruydu. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada ben senin C V'ni incelediğimde şunu fark ettim. Ee, bir üniversite başarı, akademik başarı var. Yani yüksek onur öğrencisi, bilmiyorum Kadir Has'ta öyle bir statü var mı da normalde e, senin ortalamanda yüksek onur öğrencisi olunuyor. O dereceyle mezun olursan. Bu başarının kaynağı tam olarak ne? Çünkü sen sosyal hayatta da çok aktifsin, akademik hayatta da başarılısın. Yani bunun tam olarak kaynağı ne?
<laughs>
Bunu çok merak ediyorum.
Açıkçası zaman yönetimi diyebilirim yani. Yüksek onur öğrencisi dedin ama bari söyleyelim. Millet dört ortalama yaptım zannedecek. <laughs> üç altmış beş benim ortalamam aslında o kadar da yüksek değil baktığınızda. Sadece düzenli çalışmaya çok vakit ayırmıştım. Geçen sene ben hazırlıktayken böyle bu çalışma disiplinini kazanmaya çalıştım. İşte o zaman da çalışıyordum. İşte haftada iki üç saat ayırmaya çalışıyordum bu ders çalışma disiplini olarak.
İlk dönemde üç altmış beş yaptım. Ben ilk dönem part-time olarak çalışıyordum. Stajyerdim. Belki C V'mde görmüşsündür Galataport'ta. Ve haftada işte sadece hafta sonlarım vardı ders çalışabilmek adına. Kendime zaman ayırabilmek adına. Yani haftada bir dört beş saat zaman ayırıyordum. Zaten altı tane dersim vardı. Haftada her birine bir saat baktığım zaman bir genel tekrar yapıyordum. Zaten derslerin hepsine de giriyordum yani. Hiç ders kaçırmam normalde. Bu sayede galiba hani haftalık tekrarla ve zamanı doğru yönetebilmekle, verimsiz geçirmektense verimli olduğun an çalışmakla da diyebilirim. Boşu boşuna verimsizken ders çalışmak istemiyorsam işimi yapıyordum. İşimi yaparken verimsiz olduğumu hissettiğim anda başka bir şeye yönelip o verimi yukarıda tutmaya çalışıyordum. Çünkü uzun bir süre o verimin gitmesi çok zor. Bu şekilde diyebilirim.
Bir de şey, benim merak ettiğim bir konu var. Yani seninle aslında biz aynı dönem YetGen öğrencisiyiz geçen sene. E, Yetken'le tanışman nasıl oldu?
Evet.
Biz bu arada Yetken'le tanışmadık seninle. Öyle bir durum da var. Yani Yetken'de yüz yirmi tane öğrenci vardı galiba.
Evet.
Yani bizim takımlarımız hiç yan yana gelmemiş yani. Böyle liderlerimiz, yani şey liderimle tanışmamıştım. Ben de çok lider tanımıyorum zaten yani. Ben çünkü haylaz bir öğrenciydim. E, kabulleniyorum.
<laughs>
Buradan liderimden de özür dilerim. E,
Aslında ben de senin gibi haylaz bir öğrenciydim diyebilirim. Sadece kurallara çok fazla uyardım. Daha böyle gözde bir çocuk olmaya çalışırdım. Çünkü seneye işte ben de lider olmak istiyorum. Seneye ben de bu kadar fazla insanla bir şeyler paylaşmak istiyorum diye. Hani böyle ödevlerini gününden beş gün önce yapan, işte lideriyle çok iyi anlaşan, işte önce de hangi ödev verilecek ona göre bir şeyler yapayım diyen çocuktum resmen. Yetgen ineği gibi bir şeydim diyebilirim. Ama herkesle, her şeyle kaynaşmayla çalışıyordum bir yandan. O yüzden benim için çok güzel geçmişti. Nasıl tanıştığım konusuysa çok tatlı aslında. Ve bir gün WhatsApp gruplarına işte M Z V iki bin on sekiz ile alakalı bir gönderi düştü ve şey dediler ya arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Ben geçen sene gittim kesin gidin. Ben de seviyorum tabii. Zaten o zamanlar Webrazzi ve benzeri yerlerde böyle çalışıyorum ve hani bu tarz etkinlikleri seviyorum. Nereden ne öğrenebilirim gibi. O gün de işte başvurdum falan. Erkenden gitmem lazımmış. Tamam gideyim. Ya onda başlayan etkinliğe sekiz buçukta gittim. Kapıda sıra var. Yani sonra işte Erhan Hoca'yı falan gördüm. İşte diğer konuşmacılar. O zaman Refik Anadolu vardı. Ve ben aşık oldum o gün. Resmen böyle bir şey olamaz dedim ve büyülendim. İşte Yetken'in başvurusu var, ön başvurusu açıldı dediler. Saniyesinde böyle başvurdum. İşte hemen bir daha başvuralım. Sonra benim çalıştığım yerdeyken başvuruların tekrar açıldığını öğrendim. Bu sefer son başvurular. İşte ım, sorular geliyor, sorular üstünden yanıtlıyoruz gibi. Ve bir altı yedi saatte falan o soruları doldurdum ben. Bu soruya ne demeliyim, şuna ne demeliyim diye. Ardından o yetgen macerası başladı. Ve şimdi olarak devam ediyorum.
Liderliğe geçmeden önce bence
Benim için inanılmaz bir süreçti ama lider olduğum süreç apayrıydı. Geçen sene hatırlarsın.
bence liderliğe geçmeden önce yetkin içeriğini anlatalım. Çünkü bilmeyen arkadaşlar olabilir. Liseliler falan da bilmeyebilir. Çünkü YetGen'de bayağı dolu dolu eğitim aldık biz ya.
Hmm.
Yani ben mesela haylaz öğrenci olduğumu söylüyorum ama Excel'i öğrendim mesela.
Kesinlikle. O zaman
Ne bileyim sunum tekniklerini öğrendim. Ben hatta sunum yaptığımda yani birkaç kişiyi de etkilemeyi başarmıştım yani. Erhan Hoca sağ olsun.
kesinlikle. Kesinlikle. Bu çok çok önemli. YetGen aslında yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri eğitim programı, farkındalık programı şeklinde görünüyor. M E F Üniversitesi ve Mehmet Zorlu Vakfı'nın destekleriyle Erhan Hoca'nın kendi programı olan YetGen'in içeriği sunum tekniklerinden sürdürülebilirliğe, ekip çalışmasından Excel eğitimine kadar uzanıyor ve aslında her sene büyüyüp gelişiyor diyebilirim. Geçen hafta biz, geçen hafta diyorum özür dilerim, geçen sene biz on haftalık bir eğitim programındaydık. Bu sene on dört haftaya çıktı bu program. Excel dersi dört derse yayıldı ve içeriği genişletildi.
Aa.
Makrolar işin içine girdi. Bunun dışında öz gelişim dersi geldi. İşte dijital okuryazarlık dersinin içerisine başka insanlar dahil oldu ve benzeri gibi. Aslında daha büyük ve gün geçtikçe herkese yayılmaya çalışan bir ortamı var. Belki şu an bunu izleyen öğrencilerimiz vardır. Bunun da duyurusunu yapabilirim. Artık bu derslere YouTube'dan da ulaşabilirsiniz. Yetkin Gençler YouTube hesabından bu eğitim aslında dışarıya da açılıyor ve yirmişer dakikalık setler halinde açıp bakabiliyorsunuz. Her bir dersi iki üçe böldük ve izlenmesi daha kolay hale geldi diyebilirim. Yani dışarıdaki öğrenciler de artık ulaşabilecekler korona vasıtasıyla.
Korona bazı şeyleri e,
Bu şekilde içeriği.
iyi gelmiş bu arada, onu da söyleyeyim, belirtmem lazım. Çünkü birçok programa hani çok kolay ulaşabiliyorsun. Sadece saatleri çakışıyor, o biraz sıkıntı.
Yani şu, şuna ım, söyleyebilirim. YetGen aslında online kısma geçmeden önce offline'ken sabah on, akşam beş şeklinde ilerliyordu ve neredeyse her cumartesi ve devamsızlık en büyük, ne derler, önemsedikleri, en önemsedikleri noktaydı. Bunun sebebi de aslında YetGen'i üniversite olarak görmemiz. Geçen sene öyle görüyorlardı. Bu sene ben de artık öyle görüyorum. Çünkü burada bir sertifika alıyorsunuz ve bu sertifikanın içeriğinin dolu olmasına dikkat ediliyor. Aynı bir üniversite diploması gibi. Sen o dersi aldın mı? Ödevlerini zamanında yaptın mı? Teslim ettin mi? Bunlar çok önemliydi. Geçen sene sen de ben de deneyimledik ve zamanlamamız da önemliydi. Bu nasıl üniversiteler bir diploma veriyorsa YetGen'in de bir sertifikası var ve evet yetkin genç oldu mu sertifikası bu şekilde söyleyebilirim. İçeriği artık online'da olması sayesinde dediğin gibi birçok insan erişebilecek.
Bu da güzel bir yanı oldu. Liderlik kısmına geçtiğimizde ise şöyle söyleyebilirim. Yani liderlik için de belli aşamalardan geçtik ve artık her birimizin bir ekibi var ve daha çok insana ulaşabiliyoruz. Ve geçen seneden farklı olarak ben o farkları sayayım sana. Senin şu an görmediğin taraf olarak. İçeride birçok çalışma grubu var. Liderlerin öncülük ettiği işte İngilizce e, Speaking e, Practice Club gibi veya Excel çalışma grubu, sosyal medya çalışma grubu, işte başka ne öğretmenim, sağlıklı yaşam çalışma grubu gibi. Bunlar içerik üretiyorlar. Kendi içerisinde aslında YetGen bir kurum içi girişimcilik yaptı ve bunlar daha ileriye taşımaya çalışıyor diye örnek verebilirim. Mesela Excel çalışma grubu öğrencilere Excel'de yardım etmek için çıktılar sunuyor. Derste çözdüğümüz örnekleri Erhan Hoca dışında daha kısa ve hızlı bir şekilde nasıl çözülür şeklinde örneklendiriyorlar. İngilizce çalışma grubu YetGen öğrenciyle beraber haftada bir defa buluşup İngilizce konuşuyorlar, Speaking Club. Veya işte sosyal medya çalışma grubumuz sosyal medyada YetGen temsil ediyor ve onlar içerikleri üretiyor aslında. Yetkin gençler hesabının içeriklerini YetGen liderleri üretiyor gibi. YetGen kendi liderlerini de Liderler Akademisi ile beraber besleyip büyütmeye çalışıyor.
Yetgen'de takım yönetmek, e, takım yöneticisi, lideri olmak nasıl bir duygu? Aynı zamanda liderlik ederken nelere dikkat ediyorsun? Yani ekibinde yani neleri tartıyorsun, nelere bakıyorsun? Senin için önemli kriterler ne ekibini seçerken? Yani bundan sonraki hayatında da ekip oluşturacaksın ve takım çalışması yapacaksın. Yani oradaki kriterlerin ne?
Anladım. Çok güzel. Öncelikle Yetgen'deki ekibim yirmi iki kişi şu anda. yirmi iki kişiyiz beraber. Benim dışında yirmi bir kişi daha var. Ve ekibimizi biz seçmiyoruz normalde. Direkt hazır bir şekilde aslında karma, kadın erkek oranına dikkat edilerek ekipler bize veriliyor ve en baştan itibaren ekipleri alıp gidiyoruz diyebilirim eğitimin sonuna kadar. Ve bu noktada ekibimize iletişim, ekibimizle iletişim kurarken şuraya çok dikkat ediyoruz. Dil ve kültür bağlarına dikkat etmek şeklinde. YetGen kültürü ve dili anlamında işte ırkçılık yapmamak, herhangi seksist bir cümle kurmamak veya ekip içerisinde birbirimize karşı saygı ve sevgi kaybetmemek aslında en büyük odak noktamız diyebilirim. Farklı fikirlerde olabiliriz. Her zaman aynı fikirde buluşmayabiliriz. Ama bunu ne kadar kibar bir şekilde birbirimize ilettiğimiz ve ne kadar samimi olduğumuz aslında burada devreye giriyor diyebilirim. Ve ekibimle de iletişim kurarken, onlar da benimle iletişim kurarken en çok bunlara dikkat ediyoruz ve bu anlamda ilerliyoruz. İleride neye dikkat ederim diye düşündüğümde ise gene bunlar aslında işin içine giriyor. İletişim o kadar önemli ki. Ben mesela stres altında çalışamayan bir insanım. Aslında az önce korona döneminden bahsederken de bunu vurgulamıştım. Hani on altı saat bilgisayar başında sadece bakıp çalışamamıştım. Ve hiçbir şey yapamamıştım. Bunun sebebi de aslında stresten geliyordu. O yüzden Hayatımda stresi sıfırlayan, beni yormaktansa beni ileriye taşıyacak olan bir ekiple olmayı tercih ederim ve içinde bulunacağım ekip de, ileride liderliğini yapacağım bir ekipte de böyle olmasını dilerim. Dil ve kültür bakımından birbirimizi ileriye taşıyacağımız, birbirimize iyi gelip birbirimize motivasyon verebileceğimiz bir ekip kısacası.
Bir de YetGen'den bahsettiğimizde aslında Medium'dan da bahsetmemiz gerekiyor. Ben mesela Medium'u YetGen'de öğrendim. Ee, yani Medium bu arada ne yapar, ne eder?
Evet.
Yani ben biliyorum ama gene bilmeyen arkadaşlar için ilk önce Medium anlat. Bir de orada editör olmak nedir, nasıldır? Yani Türkçe yine kabul edilir, edilme şeyleri falan.
Tamam.
Bunları anlatırsan çok iyi olabilir yani bilmeyenler için.
Tamamdır. Süper oldu. Ben de aslında geçen sene seninle beraber Melike'den, Can'dan ve Ayça'dan dinlemiştim Medium'un ne olduğunu, neler yaptıklarını ve nasıl şeyler içerik, nasıl şeyler ürettiklerini. Medium şöyle bir platform. Bir gün Twitter'ın kurucuları diyorlar ki ya biz yüz kırk iki yüz seksen karakter istiyoruz bu insanlardan ama duygularını ve düşüncelerini ifade etmeleri için çok az kalıyor bunlar. O zaman blog dünyasında şöyle bir eksik var. Ya pop-up'lar çıkıyor ya sürekli reklamlar çıkıyor. Biz böyle bir şeyin tam tersini yapalım. İnsanlar duygu ve düşüncelerini reklamsız, pop-up'lar olmadan sade bir şekilde güzel okumalarını yapabilsinler şeklinde. Twitter'ın kurucuları tarafından kurulmuş bir platform. Buraya girdiğinizde kendi ilgi alanlarınıza göre yazılar okuyabiliyorsunuz. Bir yandan kendi yazılarınızı yazıp paylaşabiliyorsunuz. Seriler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Farklı yazıları okuyup altını çizebiliyorsunuz. Veya yazarıyla direkt iletişime geçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Mesela Soner Canko bir yazı yazdı ve ben onun yazısını çok beğendim. Ve onunla iletişime geçmek istiyorum bu yazı üstünden. Benim Soner Canko'nun mailini bulmaya ihtiyacım yok bu noktada. Direkt Soner Canko'nun yazısında beğendiğim yeri highlight edip oraya direkt mesaj kutucuğuna tıkladığımda çok güzel bir yazı yazmışsınız. Yazınızdaki bu sorunuza şöyle cevap verebilirim aslında ve benzeri cevaplar verdiğimde direkt Soner Canko'ya bildiri olarak bu gidiyor. Ve ben iletişim kurmak istediğim bir insanla konuşabiliyorum. Veya onun yazısına alkış bırakarak ne kadar beğendiğimi gösterebiliyorum gibi özellikleri var. Aslında blog dünyasına yeni bir soluk getirdiğini ben söyleyebilirim. Ama iki bin on beşten beri yanılmıyorsam devam ediyor. Özellikle Türkçe, Medium Türkçe kurulmuştu ve o zamanlar işte yayınlı hayatına devam ediyordu. Ardından Medium Türkçe kapandıktan sonra Türkçe yayın kuruluyor Mustafa Bey tarafından. O da Medium Türkçe'nin eski yazarlarından. Şu an aktif bin yazarıyla beraber Türkçe yayın devam ediyor. Hatta korona döneminde insanların yazı yazmaya, kendilerini dinleyip içerikler üretmeye başladığını, hatta bunu arttırdığını söyleyebilirim. Ki o kadar fazla yazı geliyor ki artık gün içerisinde hepimiz yetişmeye çalışıyoruz. Yani günde elli altmış yazının geldiğini çok rahat söyleyebilirim.
O.
Ve içerik üretmek tarafını geçen sene başlamıştım ben de. Şimdi de içerik editörlüğü kısmını sormuşsun. Orayı birazcık söyleyeyim. Şu an hepimiz gönüllü çalışıyoruz şeyde, Türkçe yayında. Bunun sebebi de aslında Türkçe kaynakların azlığı ve Türkçe kaynak üretilmesine bir destek olmak da diyebilirim. Biliyorsun Türkçe çok sınırlı bir dil. Yani İngilizce kadar o da fazla değil. Ve üretilen içerikler bakımından da İngilizce yetişmesi çok sınırlı. Ama hepimiz burada tek bir amaç uğruna Türkçe kaynakların daha fazla artması, insanlara daha fazla okuma yapabilecekleri bir alan açmak gayesiyle gönüllü olarak çalışıyoruz diyebilirim. Bu anlamda da benim Türkçe yayındaki çalışma motivasyonum bu.
Peki editörlüğe kabul ediliş şey, sürecin nasıl oldu? Yani başvuru mu yaptın ya da içerik ürettin seni şey mi gördüler mi, yani öyle bir durum mu oldu?
Hmm. Bu noktada bu da bana YetGen'in bir hediyesi diyebilirim gene. Bunun sebebi şuradan geliyor. Şu an Türkçe yayın koordinatörlüğünü, Türkiye koordinatörlüğünü eski liderlerden Melike devralmış durumda ve Melike yönetiyor. Sonra bir gün gene liderlerden Can'a şöyle söylüyor. Yani Can, benim bir editöre daha ihtiyacım var. Şu an Türkiye tarafı inanılmaz derecede büyüyor ve gelişiyor.
Peki e, Medium'da editörlüğe geçiş süreci nasıl oldu? Yani içerik ürettin de öyle mi oldu? Nasıl oldu tam olarak?
Tamam, ondan bahsedeyim. Öncelikle içerik üretme kısmını zaten geçen sene Melike ile beraber işte bu yazılı içerik üretme dersinde öğrenmiştik ve ben o günden beri düzenli olarak ayda bir defa şeklinde yazılarımı yayınlıyordum. Ardından gene YetGen sayesinde aslında Medium editörlüğüne kabulüm gerçekleşti diyebilirim. Liderlerden Melike işte Ocak'tan önce Kasım Aralık gibi böyle Can'la konuşuyor. O da YetGen liderlerinden. İşte Can, benim bir yardımcı ihtiyacım var diyebilirim aslında. Bir editörü daha ihtiyacım var. Türkiye tarafı gün geçtikçe büyüyor ve ben yetişemiyorum. Çok fazla yazı geliyor diye. Can da sağ olsun Aleyna geçen seneki öğrencilerden hala yazmaya ve öğrenmeye devam ediyor orada. Belki onunla konuşabilirsin diyor. Ardından da biz iki bin on dokuz Mehmet Zorlu Zirvesi'nde karşılaşıyoruz tekrardan. Ve Melike bana bunu teklif ediyor. Aleyna, hani ben sen, senin hakkında Can'dan güzel şeyler duydum. Hala da içerik üretmeye devam ediyormuşsun. İçerik üretmeye devam olarak üretilen içerikleri editlemeye ne dersin dedi. Ben de süper olur dedim. Ben de bunun bir parçası olmayı çok isterim şeklinde ilettim ve ardından da Ocak'ta başladım. İşte toplamda gene beş aydır bu işe devam ediyorum ve insanların ürettikleri içerikleri paylaşmasına, daha fazla insana ulaşmasına bir bakıma gene YetGen sayesinde devam ediyorum diyebilirim.
Sen bu arada sadece YetGen, Medium gibi yerlerde çalışmakla kalmıyorsun. Aynı zamanda gönüllü olarak e, işte İstanbul Gönüllüler Platformu'nda falan da yer alıyorsun. Peki gönüllü deneyimlerinde sana nasıl artıları oluyor? Yani elbette insan tanımak, iletişim diyeceksin, tahmin edebiliyorum. Onun dışında ne gibi artıları oluyor?
Yani diğergamlığı öğretiyor diyebilirim ben şu noktada. Diğergamlık kelime anlamıyla sadece kendini düşünmemek, karşındakini de düşünmek ve bir bakıma onun gözlerinden de dünyayı görmek anlamına geliyor. Biz İstanbul Gençlik Platformu'nda daha çok şunun üzerine gidiyoruz. Çocuklar üzerinden çalışıyoruz ve çocuklar üzerinden projelerimizi devam ettiriyoruz. Bu anlamda da bana bu pedagojik içeriklerde de yardım ettiğini söyleyebilirim. Çocukları anlamak, çocukların bakış açısından görmek olarak söyleyebilirim açıkçası. Bu şekilde yani başka insanları düşünme noktasında bana çok şey katıyor. Sadece kendimi düşünmememi, insanların gözlerinden dünyayı görmemi sağlıyor.
Peki mesela çok farklı alan, normalde ekonomi öğrencisisin. İşte ama işte Excel tamam, işinin parçası olabilir. Ama bir yandan pedagojik yani e, formasyon diyeyim yani.
Evet.
Çocuklarla uğraşmak falan, bunları öğreniyorsun. Yani bunlar birbirine aslında böyle uç gözükse de farklı alanlar. Bunları nasıl bir arada tutabiliyorsun? Yani bir kişi de yani bu kadar farklı parçalar nasıl bir bütün haline gelebiliyor? Çünkü spor da var.
Herhalde çok enerjik bir yapım olduğundan gerek diye düşünüyorum. Çok fazla enerji ve çok fazla öğrenmeyi seviyorum. Gene Melike'nin çok güzel bir sözü var sürekli söylediği. Ee, neyi bilmediğimizi bilmiyoruz. Ve bu noktada ben de bu anlamda öğrenmeye çalışıyorum sürekli. Ve her anlamda herkesin dünyadan en ufak bir konu hakkında bir şeyler bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ben ekonomi öğrencisi olabilirim ama sağlık adına da bir şeyler bilmeliyim. Sağlıklı yaşam adına da. İşte bir bitki yetiştirmeyi de bilmeliyim. Bir çocukla nasıl konuşacağını bilmeliyim. Çünkü insanı insan yapan nokta aslında hayvanlar gibi sadece yaşamamak. Dünyayı tamamıyla kavramak, kucaklamak, onun hakkında her şeyi öğrenmek ve onun hakkında her şeyi öğrenemese bile bunu, her şeyi öğrenmek adına çabalamak ve uğraşmak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bu anlamda hepsini bir bütün yaptığınızda aslında insan olduğunuzu hissediyorsunuz ve daha geniş bir bakış açınızın olduğunu düşünüyorum veya olacağını düşünüyorum kendi adıma da. Ben de daha çok yolun başındayım.
Çok güzel yani bu bence birçok insanda ilham verici bir e, şey oldu yani. Özellikle Melike'nin sözü.
<laughs>
E, bu arada biz Akasis olarak sözünü böldüm bu arada.
Kesinlikle.
Tamamla sözünü, kusura bakma. Ha, bölmedim.
Yok, bölmedim, kesinlikle dedim.
Biz Akasis olarak e, her konuğumuza sorduğumuz sorulardan biridir. Çünkü e, fon müziği ne? Senin hayatının fon müziği nedir? Çünkü biz şöyle inanıyoruz. Her insanın bir fon müziği var. Yani gerek acıklı kaldığı bir günde dinlediği ya da sevinçli bir günde arkadaş alan bir parça olabilir.
<laughs>
Ya da işte e, Yetken'de o yok, yoktu galiba. Hatır, hatırlayamadım da. Mesela bir özel bir parçanız olabilir, ekipçe falan. Böyle bir senin hayatının fon müziği nedir kısacası?
YetGen kısmını önce söyleyeyim. Biz genelde ekip olarak özellikle offline taraftayken günde böyle bir kere falan aya benzer yüreğim açıp böyle gün sonunda özellikle şöyle bir kafa dağıtıyorduk, bir dans ediyorduk. O bize çok iyi geliyordu. Benim hayatımın fon müziği bu çok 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 zor bir soru. Ben diğer yayınları izlerken de bunu fark ettim. Yani herkes bir şey söylüyor ama inanılmaz zor. Sadece şunu söyleyebilirim galiba. Ben üzgünken veya gerginken eski enerjime gelmek için böyle daha çok doksanlar pop dinliyorum ve işte Tarkan Kuzu Kuzu olabilir ve benzeri. Bunlar beni eski enerjime getiriyor ve şimdi düşündüğüm zaman evet havalı bir cevap değil belki ama çok benden ve samimi bir cevap olduğunu düşünüyorum. İşte Tarkan Kuzu Kuzu gibi. Çünkü benim enerjim bunu yansıtıyor. Ben her zaman enerjik olmayı, güler yüzlü olmayı ve insanları da öyle yükseltmeyi seviyorum. Galiba doksanlar pop deyip daha geniş bir cevap vermek istiyorum.
Ben oradan bir de Tarkan, Tarkan Kuzu Kuzu'yu aldım ben oradan.
Kabul ediliyor mu bilmiyorum.
Listemize ekleriz.
<laughs>
Bir de bizim videolarımızı izlediysen zaten biliyorsundur. En son sorumuz. Her gelen konuğumuza başka bir konuk önerebilir misin? Yani senin gibi ilham olabilecek başka bir konuk. Bir veya birden fazla insan da olabilir. E çünkü aslında şey diyebilirsin, Yetgen'deki liderlerim falan diyebilirsin de doğrudan iki üç tane isim de verebilirsin.
Onlarca. Kesinlikle. Yani dediğin gibi çok haklısın. YetGen liderlerim zaten hepsini sayabilirim. Hepsi kendini geliştiren, her konuda bir birikim elde etmeye çalışan insanlar ve öğrenciler. O anlamda hepsi harika. Ama belli bir iki isim vermek zorunda kaldığım için söyleyebilirim. İşte Umre zaten YetGen direktörümüz biliyorsun. Geçen sene daha öğrencilerin daha az iletişim kurduğu ama liderken böyle aslında her şeyin, arka planda yürüyen her şeyin Umre'nin omuzlarında yükseldiğini görüyorsun. Ve bu galiba benim en büyük aydınlanmam da. O yüzden herkesin aslında bir kere bir Umre vizyonundan geçmesini isterim. O benim adıma güzel bir nokta olur. Şu anda mezun oluyor bak. Öğrencilerle normalde konuşuyorsunuz. Hazır mezun olmasına bir iki hafta varken kaçırmayabilirsiniz. Onun için Tutku gene aynı şekilde bu sene mezun oluyor. Ve o da bir yandan kendini geliştirirken bir yandan bir sürü öğrencinin hayatına dokunuyor. Üç senedir YetGen liderliği yapıyor gibi. Çok fazla isim var ve sö- söylemekte zorlanıyorum.
İki tane yeterli. Yani daha sonra aklına geldim gene paylaşabilirsin. Bu arada ben Umre'den özür dilemem lazım. Çünkü
Ben sana arka planda gene hepsinin ismini vereyim. <laughs>
ben Umre'yi geçen sene Yetgen'de bayağı sinirlendirmiştim.
Tamamdır.
E, çünkü ben haylaz öğrenci dedim de gerçekten haylaz öğrenciydim. Geç kalmalarımla. Ben özellikle shuttle araçları çok kaçırıyordum. E, yürüyerek geliyordum ben şey M E P'e yani öyle düşün.
Hı hı.
Artık tabii M F öyle yürüme derdi falan da yok yani. Doğrudan e, Performans Sanatları Merkezi'ne, şeye, Zorlu P S M'ye.
O güzel olmuştu. Şimdi artık bir tık uzağınızdayız. Blackboard hesaplarından ve YouTube üzerinden erişebiliyorsunuz artık. Eğer kaçırdığın ders varsa geçen seneden telafi olarak arada bakabilirsin.
Ben Excel'i arada unutuyorum, bakıyorum ya. Yani sağ olsun o ba- ba- e, Erhan Hoca'nın bazı formülleri var ya. Yani hepsini bilmenize gerek yok. Bunları bilseniz hayat kurtarır tarzında.
Evet.
Gerçekten hayat kurtarıyor. Yani ben hukuk okuyorum.
Evet.
Normalde bölümle alakalı değil. Orada videoda normalde sorular bitti. Yani burada bir şey olarak yapıyoruz. Yani irticalen bir konuşuyoruz.
Evet.
Ya ben mesela hukuk okuyorum. Yetkenle alakalı ben şeyi söyleyeyim. İlk geldiğimde hani çok hukukçu yoktu ilk baş baktığımda. Ve hani böyle şeydim. Hukuk, girişim, neden falan.
Hı hı.
Hani böyle böyle düşünüyordum. Bu çok yobaz bir düşünce olduğunu daha sonrasında işte Okan Bey'le tanıştım. Falan böyle hani startup, aha startup hukuku diye bir şey var hani ve aydınlanma yaşadım yavaş yavaş. Sonra şey oldum.
Evet.
Pişman oldum böyle hani ilk haftalarda kaçırdığım için. Bir de ilk haftalarda ben sınavım vardı falan. O yüzden geç kaldım. Öyle olaylar da var. Yetken'de böyle ilginç olaylar var.
Yani seni, seni esefle kınıyorum sadece. <laughs>
Şimdi bir lider olarak.
O kadar diyeyim.
Bu arada e, arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik.
Tabii ki.
Bizi izlediğiniz için e, teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.